Ermenek ilçesi Pınarönü köyü'nde Türkiye Cumhuriyeti kanunları ve yasaları Kanadalı bir piç kurusu tarafından Cumhuriyet tarihinde hiç olmadığı şekilde ayaklar altına alındı ve çiğnendi. Neredeyse Pınarönü köylülerinin büyük bir kısmı kendi ülkesinin kanunlarını çiğneyen ve ayaklar altına alan bu piç kurusuna sadece seyirci kaldı. Hatta köyden birçok kişi kendi devletinin kanunlarının çiğnenmesine seyirci kalmakla yetinmeyip, Kanadalı piç kurusunun dağıttığı rakı, viski, şampanya, şarap, sigara gibi hediyelere kanıp bu iti neredeyse hediye dağıtan Noel Baba gibi görmeye ve baş tacı yapmaya başladılar. Peki Kanadalı köyde hangi kanunları çiğnedi ve ihlal etti? Birinci olarak tüm köylüye yalan söyledi. Çölmek Mehmet'e ait Derebağ'daki bahçeyi, burayı ben aldım, burası benim diye yalan söyledi. Çok geçmeden Çölmek Mehmet'in mereskerleri miras davası açınca Kanadalı bu piç kurusunun adına köyde tapulu, kayıtlı hiçbir arazi olmadığı anlaşıldı. İkinci olarak bu Kanadalı piç kurusu 2023 yılının Mayıs ayından 2024 yılı Temmuz ayına kadar köyde kayıtsız bir şekilde, yani kaçak olarak yaşadı. Köyden ne köy muhtarı ne de halktan hiç kimse kardeşim sen kimsin, neyin nesisin, suçlu musun, kaçak mısın vesaire diye sorgulayan olmadı. Ta ki köyde kaçak yaşadığını tespit eden bir köy sakini jandarmaya şikayet edince işbirlikçisi Macar Naci ile apar topar notere gittiler, kira sözleşmesi imzalayıp Macar Naci'nin evinde yaşıyormuş gibi devlet kurumlarına yalan beyanda bulundular ve götlerini kurtardılar. Fakat Kanadalı bu yalancı ve sahtekar şahıs Macar Naci'nin evinde yaşamayıp Derebağ'da kaçak yapılan evde yaşamaya devam etti. Bu ise düpedüz devleti kandırmak ve kanunları delmek anlamına geliyordu. Yani bu Kanadalı piç kurusu kağıt üzerinde ve resmiyette Macar Naci'nin evinde yaşıyor gibi görünüyor ama fiiliyatta Derebağ'da yapılan kaçak ve ruhsatsız evde yaşıyordu. Jandarma geldiğinde ise Macar Naci ile aralarında yaptıkları formalite kira sözleşmesini göstererek ben burayı kiraladım, ben yukarıda Naci'nin evinde yaşıyorum, buraya sadece piknik yapmaya ve kedilerime bakmaya iniyorum diyerek işi kitabına uydurmaya çalıştı kankası Macar Naci ile beraber aylarca. Neyse ki bu piç kurusunun ve kankası fırıldak postacı Naci'nin her yaptığı yalan savunma başka bir hukuksuzluğu beraberinde getiriyor ve su yüzüne çıkarıyordu. Bana bak Kanadalı piç kurusu, dedelerimiz bu toprakları kanı ile aldı. Ancak kanı ile torunlarından alabilirsin, sende de kan ile toprak alacak göt zaten yok. Ancak böyle orospuluklar ve düzenbazlıklar ile Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kandırmaya ve kanunları çiğnemeye çalışırsın sen. Senin nasıl bir orospu çocuğu ve yalancı olduğun zaten ispatlandı belgeleriyle birlikte.
Kendi ülkende yapamadığın şerefsizlikleri, dalavere ve hileleri Ermenek ilçesi Pınarönü köylülerinin eğitimsizliklerinden, cahilliklerinden ve saf duygularından yararlanarak suistimal ettiğini ve bundan yararlanmaya çalıştığını biliyoruz. İpliğini yakında pazara çıkaracağız, merak etme.